Evet, Meltem Kayseri Park'ın önünden U dönüşünü gerçekleştirecek değil mi? Meltem nasılsın?
Evet. Biraz gerginim hocam.
Dönüş yapacağız ama gerginliğin kalmasın. Bunu biraz önce çok güzel yaptın. Hadi bakalım. Burayı yine birle döneceksin.
Evet.
Heh, ikiye hiç alma. Debriyajına bas gülüm. Fren freninle. Evet, tam sol yaptık. Ortaya denk gel. Yarım debriyaj hafif gazla bir, bir daha çevir iki. Bir buçuk turla direksiyonumuzu çevirdik. Tekerleğimizi düzleyip düz gittik değil mi?
Evet.
Şimdi eğer arkan müsaitse, evet, çünkü biraz önce yaptık ya.
Bu biraz daha kolay oldu hocam.
Yaptıkça böyle çalıştıkça sen daha çok rahatlayacaksın. Biraz önce de güzel yapmıştık ama sen biraz heyecanlıydın.
Evet hocam.
Şimdi heyecanını atmış olduk ikinci yapışımızda.
Evet. Bunda biraz daha e, bilinçli yaptım yani.
Heh, aynen. Şimdi sol sinyalimizi verdik.
Verdim hocam.
Yine göbek kenarından dönüşümüzü yapacağız. Beyaz çizgiyi aşma, olur mu?
Tamam.
Direksiyon manevranı ona göre yap. Burayı debriyaj ve frenle istediğin kadar frenine bas. Heh, biraz aç direksiyonunu. Burada durduk.
Hocam kırmızı yandı.
Evet, aynen. Zaten debriyaj ve frenle dönüyoruz ya, frene bastığımız zaman da kırmızı ışığı kaçırmamış oluyoruz zaten.
Evet.
Sakin bir şekilde burayı dönüp durmamız gerektiği yerde de duruyoruz. Evet. Ve güzel bir şekilde ışıklara dikkat ede ede göbek kenarından dönüşümüzü yapacağız. Aracımız büyük bir araç olduğu için, göbek de yuvarlak olduğu için direksiyon manevramızı ona göre yapacağız, tamam mı?
Tamam hocam.
Sürekli solda kalmayacaksın. Biraz sol, küçücük sağ, birazcık sol, küçücük sağ.
Tamam.
O şekilde göbeğe ayak uyduracağız kenarına. Orada yine kırmızı yandı. Bize yeşil yandı ama çalışıyor.
Hocam çalışıyor.
Normal kalkacaksın. Heh. Evet. Sol yap biraz. Burada yine bir duralım. Çünkü kırmızı ışık var yine.
Siz olmasanız hayatta bunu yapamazdım hocam.
Evet. Güzel bir şekilde. Evet, bizim görevimiz o işte.
Yapamam zannederdim yani.
Evet. Senin en çok korktuğun yerler buralardı. Dünden beri de o çalışmayı. Yeşil yandı. Hadi bakalım. Bu çalışmalarımızı böylece sürdüreceğiz gülüm. Yeter ki siz güzel bir şekilde aracınızı kullanın. Heh. Burada yeşil yanıyor. Direkt gidelim. Evet, şimdi o U dönüşünü tekrar yapacağız. Ondan sonra da normal çalışmamızı yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Güzel bir şekilde yine ışığa doğru gidiyoruz. Bakalım ışık ne diyecek bize? Geçin mi diyecek, aman durun mu diyecek? Ona göre hareket edeceğiz. Şimdi yine O beyaz aracın arkasına biz de duruşumuzu yapıyoruz. Sol sinyalimizi verelim gülüm aşağıya. Heh, burada bir duralım, bire bir alalım. Hadi bakalım. Yine yarım debriyaj hafif gazla geçtik. Aynen geçince tam debriyaj yapıyorsun. Yuvarla yuvarla yuvarla. Şimdi yarım debriyaj hafif gazla bir iki de. bir iki.
İki.
Heh. Evet, harikasın. Ondan sonra yarım debriyajı bırakıyoruz. Önemli olan o badereli yerlerde yarım debriyajın bırakılmamış olması. Yani atımızın yularını bırakmayacağız. Yarım debriyaj neydi arkadaşlar? Atımızın yularını tutmak gibiydi, çekmek gibiydi. Atımızı şaha kaldırmıyoruz. Evet, harikaydın Meltemciğim, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam, sizin sayenizde.
Hadi bakalım, başka yollara doğru gidelim.